Sevgili Artvinliler, elimizde öyle bir potansiyel var ki bunu hayata geçirmek için Ülkücü Milliyetçi Hareket'in harekete geçmesiyle potansiyel değerlendirilebilir. Asya'da bulunan yedi Türk Cumhuriyeti'nin ham maddesini Hopa Limanı'yla bütün dünyaya taşıyabiliriz. Ayrıca Arhavi, Hopa ve Kemalpaşa hattında özellikle Arhavi'de kurulacak organize sanayi, Hopa'da kurulacak lojistik ve şirket merkezleriyle birlikte Orta Asya'nın ham maddesini bütün dünyaya pazarlayıp Orta Asya'daki girişimci iş adamlarını bu bölgeye çekmemiz mümkündür. Avrasya'nın, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Azerbaycan'ın denizlere çıkabildiği en kısa, en kestirme, en güvenilir yol Sibirya içlerinden Batum'a kadar gelen demir yolu Hopa Limanı'na kadar kırk kilometrelik bir mesafede çekmek suretiyle Avrasya'da tüm enerji, lojistik ve tren hattını dünya ile buluşturabiliriz. Bu buluşma bütün dünyanın onaylayabileceği bir yol olacaktır. Burada da Türk Devletleri Teşkilatı'nın gündemine girerek Avrasya'nın denize açılan kapısı Artvin sloganıyla harekete geçebiliriz. Bunun için milliyetçi ülkücü hareketin iktidar olması mutlaktır, kaçınılmazdır, gereklidir. Milliyetçi hareketin iktidarında bu projemiz bütün Türk devletlerine armağan edilecek olan Hopa'mızı, Artvin'imizi, Arhavi'mizi, Kemalpaşa'mızı, bölgemizin tamamını yüksek kalkınma noktasına ulaştıracaktır. Sadece lojistik hattı değil, aynı zamanda üretim hattı haline de gelecektir. Orta Asya'nın ham maddelerini Türkiye'de, bölgemizde üretip yine dünya pazarlarına Türk şirketleri ve Türkiye Cumhuriyetleri dediğimiz Türkmenistan coğrafyasıyla gerçekleşecektir. Bunun için milliyetçi hareketin iktidarı şarttır. Bu projeyi gerek Türk Devlet Teşkilatı'na, gerek ülkümüz olan Turan ülküsüne uygun bir şekilde dizayn edilip milliyetçi hareketin projesi haline getirmek için size söz veriyoruz. Bize vereceğiniz güç, bana vereceğiniz güçle bu projeyi her şartta ve her koşulda savunacağımıza söz veriyorum.